Savaşı bitirme planı devam ederken Netanyahu'nun Katar Başbakanı'nı arayarak
Güneş etrafında dolanmak sonucu.
Geri çek, elini çek, sonra ben birleştiririm şunu.
gerçek Hamas'ta silahlarını bırakacak, bütün rehineleri serbest bırakacak. Hiç kimse Gazze'den bu anlaşma başlıkları içerisinde mevcut. Bakalım şu an görüşme devam ediyor. Görüşme. Şara, e, Suriye İsrail arasında normalleşme anlaşmaları olacak mı diye düşünürken, konuşurken Dünya Yahudi Kongresi Başkanı'yla Lader'le bir görüşme gerçekleştirdi. Kimdir? Ne işe yarar Dünya Yahudi Kongresi? Onları sizle paylaşayım önce. Yani şu
Tamam.
Benim kankim kullanımlar gününde konuşuyorum.
Tamam ya, yeter. Tamam. Şimdi kes. Su. Çekiyorsun değil mi?
Nereye gitti?
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
A, B, C,
Şu çataldan çevir az şöyle. Hı.
D, I,
Tamam, başla. Çıkmış zaten, devam et.
C, L, M,
Daha tuz atacaksın değil mi işte?
B.
Hı. Tamam, şöyle kalsın. Çok güzel. Ray ra ra ram ram.